Minişler, sınıftaki öğrenci tipleri. Çalışan inek öğrenci. Kanka bu soruyu ne yaptın?
Ah.
Ben B yaptım. Hocam, hocam bu soru neydi? Stanley'sinden kafası görünmeyen, hep hava atan o öğrenci. Ah, arkadaşlar Stanley'mi gören oldu mu? Her ders bir şey yiyen o öğrenci.
Tadı çok güzel ya.
Kanka bir tane daha mı söylesek?
Ay, olur vallahi çok güzel.
Kanka kanka atayım sonra ne? Yapmadım ben de dur bekle.
Ya ne kopya çekiyorsun ya? Ne bakıyorsun?
Ya bakmadım ki ya Allah Allah.
Allah Allah hocam bizden kopya çekiyorlar.
Ya öf yapmadık. Ne yapmışlar?
Hocam geç kaldığım için özür dilerim.
Kızım kaç saattir neredesin?
Hocam çok trafik vardı da.
Tamam geç yerine ama hep geç kalıyorsun.
Teşekkürler.
Devamsızlığın yazılacak artık.
Tamam özür dilerim.
Tamam geç kızım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.